Petrol fiyatları biliyorsunuz bütün dünyayı e, etkileyen bir konu. Biz de burada Hamza Yardımcıoğlu, Cem Özüak hep konuşuyoruz. Şimdi bir tarihe baktım. Hani o e, İsrail Filistin savaşlarının e, başlangıçlarında e, gerilimlerde ne olmuş diye. Arabistan'ın A B D'ye, bakın Arabistan'ın zamanında A B D'ye petrol ambargosu koyduğunu gördüm. İsrail'e destek veriyor diye A B D e, ve aslında sadece A B D'ye değil dünyaya da bir petrol ambargosu koyuyor Suudi Arabistan zamanında. Şimdi benzer, şimdi demin de baktım bir açıklama yapmış Suudi Arabistan. Eğer böyle giderse e, A B D'ye ve İsrail'e tepkileri koyacağız diye. Bu çerçevede bir petrol krizi ve petrol kriziyle beraber heh, bekliyor musunuz böyle bir durum?
Evet. Ben bekliyorum. Hem e, Suudi Arabistan'dan örnek verdin. Muhammed Bin Selman denilen o herif diyeyim ben ona. Suudi Arabistan kralı. İran'la temasları oldu, görüşmeleri oldu bu konu üzerine. Ve Amerika iyice oradan gıcık oldu zaten bu duruma. Yani Suudi Arabistan ve İran bir araya geliyor. Ki bunların yakınlaşmasıyla ilgili biz daha önce BRICS üzerinden zaten bunu konuşuyorduk. Yani BRICS'in davet, İran'ın daveti, İran'ın davet edilmesi, yani Suudi Arabistan ve İran'ın, İran gibi yani biri Şii, Sünni, biri Şii, iki şeyi zıt kutbu yan yana getiren bir şey olarak e, görüyorduk. Ve bu tabii ki tekrar e, Çin'le mesela Çin Exim Bankası'nın, yani Çin İhracat Bankası'nın e, Suudi Arabistan'da Yuan'da kredi vermeye başlamasına kadar bir sürü olayları biz anlattık. Yani bizi izleyenler biliyor. E, Amerika'nın e, bir zamanlar uzun bir dönem Orta Doğu'daki ileri karakolluğunu yapan işte bu Körfez ülkeleri, başta e, Suudi Arabistan olmak üzere nasıl Amerika'ya rest çektiğini, Amerikan dolarının dışında Yuan'la işte Çin'le ticaret yaptığını falan başka para birimleriyle ve bu petrodolar sistemin sonuna getirildiğini ve buradan aslında alınacak bunların alacağı tavırlar, yapacağı hamleler. O yüzden Rusya'dan örnek verdim, Ukrayna'ya bir şey başlatabilir üzerine diye. Tabii ki şeyden de bekleyebiliriz yani. Rahatlıkla ben bekliyorum. Kaldı ki şimdi mesela az önce petrolün deki bu inanılmaz yükseliş, yani sert gün içerisinde yüzde beş buçukluk yükselişten bahsetmiştik. Yani doksan nokta doksan yedi doları gördü. doksan bir diyebilirsin yani doksan bir dolara şimdi e, geldi petrolün fiyatı, Brent petrolün varil fiyatı. Ya bu burada da durmaz yani, ben onu da söyleyeyim yani. Bu da gider yüz doların da çok üstüne çıkar bu önümüzdeki süreç içerisinde ve bu da e, iki bin yirmi iki yılında dünyaya yaşatılan ama en çok da Avrupa'nın işte zarar gördüğü enerji krizini daha e, katmerlisini iki bin yirmi üç kışında biz yaşarız.
Evet, güzel bir yorum oldu. Bu arada demin söylediğimi açayım biraz. Demin yarım kalmıştı. Evet, bin dokuz yüz yetmiş üç petrol krizi diye geçiyor. Net bilgiyi vereyim diye araştırdım, hemen baktım. on beş Ekim bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde petrol ihraç eden Arap ülkelerinin, Arap Üyeleri Birliği'nin daha doğrusu, e, O A P E C'in bu Yom Kippur, e, Savaşı'nda A B D'nin İsrail ordusuna destek vermesine karşılık olarak ilan ettiği bir petrol ambargosudur. E, böyle bir durumun da bir daha olma ihtimali var dedi Hamza. Cem, senin fikrin ne?
Ferit, Ferit bir şey daha söyleyeyim e, müsaadenizle. Dikkat et, tarihlere dikkat et. Yom Kippur Savaşı on beş Ekim bin dokuz yüz yetmiş üç, aradan tam elli sene geçmiş. elli sene bir jübile devresidir. Tamam mı? Tarihlere dikkat et. Tekrardan bu sefer Gazze'ye başlatılan operasyon. Yani bu tarihler e, özel tarihler yani.
Tesadüf değil bunlar.
Tabii.
Ve yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç, yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümü. İnşallah bir sıkıntı olmadan atlatırız bu tarih.
Vallahi yayının başından beri uyarıyoruz işte geliyorlar diye. Hadi bakalım, evet.
O yüzden Ekim ayına çok dikkat çekiyoruz.
Evet, petrol fiyatları, e, artacaksa eğer o zaman bunu şöyle de okuyabiliriz. Yani yatırımcı bakış açısıyla. E, sepetimizde petrol fonu bulundurabiliriz. Çünkü petrol fiyatlarının arttığı durumda petrol fonları da bundan olumlu yönde etkilenecektir. Şu andaki gidişata bakılırsa yani petrol yüz dolarları geçecek gibi görünüyor. E, tabii bu işler hiç belli olmaz tabii ki. O yüzden sepetin tamamını asla, yani bütün parayla, e, tek bir emtiaya girmememiz gerektiği gibi bütün paramızla da petrol fonuna girmemeliyiz ama şimdi petrol altın gibi vatandaşların alıp evinde saklayabileceği bir şey değil. Fakat fon alarak, e, yatırım yapılabilecek bir şey. E, yani sepette bir miktar petrol fonu bulundurulabilir diye düşünüyorum şu süreçte. Yatırım tavsiyesi değildir, kendi görüşlerimdir.
Peki, hızlı hızlı gidiyoruz. Şimdi böyle günlerde savaş ortamlarında o kara gün dostu var ya, altın değerlenir. Zaten son dönemde de, e, değerlendiğini gördük. Ama bazı izleyicilerimizden şöyle sorular var. Ya hani bu savaş ve kriz ortamlarında sert, daha sert, daha büyük yükselişler gösterirdi. Niye onu şu anda görmüyoruz biz? Altına ne olacak diye de soranlar var. Ne diyorsunuz abi altınla ilgili?
Yüzde üç nokta on dörtlük bir yükseliş yaptı. Yine bin dokuz yüz doların üzerindeki bir seviyeye geri geldi. Ama burada hala şu endişe var piyasalarda. Özellikle petrolün artmasına rağmen bak bu yüzde üçlük şeyi yaptı. Çünkü petrolün artması demek enflasyonun artması, dolayısıyla faizlerin artması, faizlerin artması da altını baskılaması ihtimali olmasına rağmen bu, bu gerçekleşiyor. O yüzden ben hep şeyde de söyledim, bu bin sekiz yüz dolarlara kadar düştüğünde bu müthiş alım fırsatıdır. Ee, Yatırım tavsiyesi olarak değil ama kendi şeyim olarak, yaklaşımım olarak bunu söylemiştim. Ve hala da ben aslında bu fırsatların devam ettiğini, ama tabii şu olabilir, yani piyasalarda bu Ekim ayı içerisinde çok sert bir e, çakılma, bir çöküş gerçekleşirse eğer, altında da kısa süreli, belki birkaç haftalık e, aşağı e, yönlü hareketler gerçekleşebilir. Bunun sebebi de e, vadeli piyasalarda e, borsada gerçekleşen zararların telafisi için bu kağıtların açığa satışından kaynaklanan düşüşler olur ama bunlar geçici olur. Hep geçici olur ve ardından altının roket hareketleri başlar. O yüzden bu süreci çok dikkatli takip etmemiz lazım. Gelişmeleri, yani ne oluyor arka arka, yani son güncel şeylerle. O yüzden diyelim ki biz de takipte kalın. Biz bunları aktaracağız yani yeni şeyler oldukça.
Cem, senin de altın fikrini, yorumunu alayım. Bir de tabii şöyle bir şey sorayım. Tarihten bize örnekler verebilecek misin? Mesela Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı gibi büyük olaylardan önce altında durum neydi? Sonra ne oldu abi?
Aslında altının genel seyrine baktığımızda, yani yüz yıllık periyotta altının yükselişiyle enflasyonun yükselişi aynı. Yani altın enflasyon oranında yükselmiş. Ama satın alma gücü paritesiyle değerlendirdiğimizde bu konuda e, Ford fabrikasının e, bin dokuz yüz on beş yılında işçilere saatli beş dolar olan bir fiyat belirlemesi vardır. Birçok çalışmada da bu e, temel olarak alınır. E, yani Amerika'daki işçilerin e, işte günlük kazandıkları parayla satın alma gücüyle ne satın alabilirler? Buna bakıldığında satın alma gücüne oranı altının kat kat yüksek, yani yirmi kat civarında bir artış olmuş. Aslında buradan şunu anlıyoruz. Yani altın enflasyon oranında yükselirken e, satın alma gücünün yirmi katı oranında niye artıyor? Çünkü e, toplumlar e, sürekli fakirleşmiş yani dünyada. Daha doğrusu servet el değiştirirken e, çok geniş e, kitlelerin satın alma gücü azalmış. Fakat şimdi yüz yıllık periyoda baktığımızda durum her ne kadar böyleyken aslına bakarsanız bu sadece altın için geçerli değil. Hemen hemen bütün emtialar için geçerli enflasyon oranı. Yani borsaların da enflasyon oranına paralel bir seyirde gittiğini görürüz. Yani yüz yıllık sürece baktığımızda. Ama beş yıllık, on yıllık süreçlere baktığımızda o zaman durum değişiyor. Bazı dönemlerde altın çok kazandırırken bazı dönemlerde hiç kazandırmayabiliyor, hatta zarar ettirebiliyor. Mesela son üç yıldır altını ons bazında değerlendirdiğimizde, yani kurdaki artışı saymıyorum. Niye saymıyorum? Dolar alsan o da yükselecekti. Altının burada farkı ne? Ons bazında değerlendirdiğimizde bundan üç yıl önce iki bin yetmiş doları gören bir altın var. Şu anda bin dokuz yüz yirmi dolarlarda. Demek ki altın yatırımcısı üç yıldır terste kalmış durumda. Elbette kâr edeceği zamanlarda gelecektir. Şimdi savaş dönemlerine baktığımızda savaşların başlangıç ve bitiş dönemlerinde aslında altının fiyatında belirgin bir düşüş olmadığını görüyoruz. Mesela Birinci Dünya Savaşı da başladığında bin dokuz yüz on dört yılında altının onsu on dokuz dolarken savaş bittiğinde bin dokuz yüz on sekiz yılında altının onsu yine on dokuz dolar. İkinci Dünya Savaşı'na baktığımızda da bu sefer tabii enflasyondan dolayı altının değeri artıyor. Ee, ba-, e, savaş, savaştan hemen önce bin dokuz yüz otuz sekiz yılında altının onsu otuz dört dolar, bin dokuz yüz kırk dört yılında savaşın bitimine yakın altının onsu yine otuz dört dolar. Peki aralarda ne olmuş? Savaşın ortasında içinde aralarda altın pik yapmış. Mesela bunun bir benzerini, e, Rusya-Ukrayna savaşında da görüyoruz. Şimdi iki bin yetmiş dolar olan pandemi dönemindeki o maksimum yükseldiği şeyi, e, yüksekliği, değeri altın Rusya-Ukrayna savaşının başlangıcında yakalıyor. Yani savaş başladıktan bir hafta sonra altın patır patır yükseliyor. Peki sonra ne oluyor? Savaş monotonlaştığında, yani artık toplum, dünya bunu kabul ediyor. Savaşı, bir savaş ekonomisi var o bölgede. Herkes ona göre pozisyonunu alıyor. Tekrardan altın bin dokuz yüzlü seviyelere geri dönüyor. Şu anda olan şey ne? Şu anda da bir Filistin, e, ve İsrail savaşı var. İsrail bunu bölgeye yaymaya çalışıyor. Yani Suriye ve Lübnan'a da saldırdı. Bu bir süre daha devam edecek gibi görünüyor. Bütün bunlar altını yükseltecektir. Fakat bu olayda belli bir süre sonra eğer tabii büyümezse daha fazla, yani işte kalkıp da İsrail İran'a füze yollamazsa ya da İran İsrail'e füze yollamazsa ya da işte efendim Amerika kalkıp da İran'ı bombalamazsa falan, bir yerden sonra altın o yükselişini tekrardan durdurup eski haline, stabil konumuna, e, geri dönecek. Şimdi burada yapılması gereken şey, yani yatırımcı açısından baktığımızda olaya, e, bunu en yüksek seviyesinden satmaya çalışmak. Tabii ki kademeli girip kademeli çıkmak. Benim beklentim bu. Önümüzdeki dönemde tabii bu şey arttıkça, e, yani bu tansiyon yükseldikçe altın daha da yükselebilir. Tansiyonun yükselmesinden kastım işte Amerika-Çin savaşı vesaire. Bunlar altın üzerinde çok daha fazla etkili olacaktır. Ya da işte bütün Orta Doğu ülkelerinin, e, bütün dünyaya, e, gazı ve petrolü vermeyi kesmesi. Bunlar da altını bir miktar daha yükseltebilir. Ama bu yükseklik kalıcı olmaz. E, kriz bitince tekrardan makul bir seviyeye, yani enflasyon oranındaki seviyeye geri döner. Zaten altının bundan birkaç yıl önceki durumuna baktığımızda, yani iki bin on dokuzda altın zaten bin dört yüz dolar. Yani o tarihten bu zamana değişen şey ne? Ee, pandeminin, e, girmesi ve bir anda altının iki bin dolarları geçmesi. Şu anda da bin dokuz yüzlerde normal seyrinde de, e, seyrediyor. Bir de altınla ilgili bizim toplumumuzun şöyle bir düşüncesi var. Maalesef bu yanlış bir düşünce.
Altını olduğu için ileride bir gün mutlaka zengin olacağını düşünüyor halkımızın bazı fertleri. Ama öyle bir şey yok. Şimdi arada şöyle bir fark var. Altının olduğu için zengin olmazsın ama zenginlerin altını vardır. Yani sen on gram altınla zengin olamazsın ama zengin insanların tabii ki kilolarca altını vardır. Altın zor zamanlarda bir kaçış rotasıdır. Ama sadece zor zamanlarda, daha sonra tekrardan toparlar. Zenginleşmenin iki tane ana yolu vardır. Bir, gelirleri arttırmak ve iyi şekilde değerlendirmek. İki, ya dünyanın her yerinde böyle. O yüzden altınla zengin olan tek bir dolar milyarderi yoktur. Bileşik getiri. Yani bileşik getiri de nerede vardır? Pozitif faiz ortamının olduğu e, vadeli hesaplar mesela bileşik getiridir. Borsadan hisse senedi alırsın. Bu bileşik getiridir. Çünkü hisse senedi temettü verir. Aldığın parayla yeni hisse senetleri alırsın. Şirket bedelsiz sermaye arttırımı yapar. Elindeki senet sayısı artar. Yani bu tür şeyler, bileşik getirisi olan yatırım araçları orta ve uzun vadede her zaman daha çok getiri bırakırlar. Ya da işte daha çok çalışıp gelirleri arttırıp doğru yatırımlarda değerlendirmek. Fakat sigorta olarak altın bulunsun. İyi bir tasarruf aracıdır altın. Takı olarak çok değerlidir, güzeldir. Bazı dönemlerde de iyi paralar kazandırır. Hepsi o kadar.
Bir ek yapayım, ben de altınla ilgili bir şeyler söyleyeyim. Altınla konusunda tüm zamanlardan farklı olarak özel bir durum var şu anda. Bir örnek vereceğim. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında altın ve doların ve diğer dünya para birimlerinin hepsinin ilişkisi koparıldıktan sonra altın otuz beş dolarken bin dokuz yüz seksen yılına gelindiğinde, yani dokuz sene aradan geçen zaman içerisinde o yüksek enflasyon ortamı içerisinde altının fiyatı yedi yüz yirmi beş dolara kadar çıktı. Bakın otuz beş dolardan yedi yüz yirmi beş dolara, yani yirmi katından daha fazla, herhalde yirmi iki yirmi üç katı falan yapıyor altının fiyatı dolar bazında. Böyle bir şeye gir-, girişti. Daha sonra <coughs> bizim burada çok anlattığımız, e, vadeli işlemlerde bu baskılama meselesinin gerçekleşmesi falan. Ondan sonra baskılanması ama gümüşün çok çok daha fazla baskılanması, e, şey karşımıza çıktı. O günle bugünü kıyasladığımız zaman çok büyük farklar var. O, o büyük önemli bir fark. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda dünyada o soğuk savaş döneminde Sovyetler Birliği, bak ko-, sadece Rusya demiyorum, koskoca Sovyet bloğu ül-, ülkelerinden bahsediyorum. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetlerinden bahsediyorum. Özel mülkiyet hakkının olmadığı, dolayısıyla altına talebin olmadığı koca bir Sovyetler. Bugün hepsinin altın talebi, potansiyel talebi önümüzde duruyor.
Çin, Çin'in o dönem e, yine e, altın talebinin olmadığı komünizmden dolayı bugün de yine Çin'in potansiyel talebi ve dolayısıyla zaten Çin Merkez Bankası'nın, e, işte Rus Merkez Bankası'nın, diğer dünyadaki bütün merkez bankalarının hepsinin altın şeyini biliyoruz. Yani bugün eğer yetmişli yıllarda yaşanan olay bugün tekrar gerçekleşirse, altın o gün yirmi katına çıktıysa o süreç içerisinde bugün yirmi değil iki bin katına çıkar. Neden? O dönem Amerika'nın para tabanı, e, baz parasına baktığın zaman zannediyorum iki yüz milyar dolardı. iki yüz milyar dolar. Bugün geldiği noktada sekiz trilyon dolar arkadaşlar. Yani böyle bir para, altını kovalayacak bu kadar büyük bir para varken ve altına talebi gerçekleştirecek çok daha büyük bir nüfus varken ki dünyanın bin dokuz yüz yetmişli yıllar, yetmiş yılından, yetmişlerden bugünkü nüfusunu da karşılaştırdığın zaman o komünizmin de ortadan kalkmasından onu ortaya şeye koyarsan, Asya'daki büyük potansiyel devasa altın talebini de ortaya koyarsan ve altının üretiminin de bu kadar artmadığını, kişi başına düşen o, o, o altın miktarı olarak hesapladığında devasa bir potansiyel olduğunu görürüz. Ama bu devasa potansiyelin on katı da gümüşte vardır ve bu da içinde bulunduğumuz süreç buraya aynı bin dokuz yüz yetmişli yıllarda yaşanan şeyin tekrarı, bir dejavusu olarak önümüzde duruyor. Tabii e, izleyeceğiz, göreceğiz, anlatacağız biz de gördüklerimizi.
Evet. Evet, çok e, güzel yorumlar oldu bunlar. Altınla ilgili bir ekleme daha ben yapayım. E, şu anda niye artmıyor diye e, soruları gördük. Hem Hamza hem Cem e, açıkladı. Aslında bir de bunun kısaca bir cevabı da var sevgili seyirciler. Aslında piyasalar şu anda bu savaşın yayılma ihtimalini fiyatlamadı. Daha gerçek etkisini daha görmedik. Bunu da söyleyelim. Yani bir İran'a yayılma ihtimali, işte e, Gazze'den daha da ileriye gitme ihtimalini piyasalar e, daha fiyatlamadı. O fiyatlama geldiğinde işte o zaman görün altının ne olacağını. E, meraklısına da bunu ek yapalım.